Farklılaştıracak olan şey ne? Disiplinler arası çalışma. Biz işte üçümüz de aslında kalkınmacıyız. Biz kalkınma işte ajanslarında çalışmış üç personeliz. Kalkınma ajanslarına girdikten sonra bizim vizyonumuz böyle açıldı diyebiliriz. Bunun nedenlerinden birisi de disiplinler arası çalışmaydı. Yani ben kendimden örnek verecek olursak işte bir şehir bölge plancıyla çalışıyorsun, bir sosyologla çalışıyorsun, bir psikologla çalışıyorsun, bir ekonomistle çalışıyorsun. Her bir disiplin size birçok şey katıyor. Dolayısıyla disiplinler arası çalışma çok önemli diyoruz. Şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman geçmişinde şunu görüyoruz. Yani bir ekonomik kalkınma, işte kalkınma bakış açısıyla düşündüğümüz zaman ekonomik kalkınma ne olur? İşte sizin sermayeniz vardır veya bir yerden kredi alırsınız. Bu krediyi kullanırsınız. Dersiniz ki benim param var. Ben şu kadar yatırım yapıyorum, şu kadar projeyi destekliyorum. Ama günün sonunda bakıyorsunuz, çıktıya bakıyorsunuz. Sizin işte projekte ettiğiniz çıktıya ulaşamıyorsunuz. Çarpan etkileri çok düşük kalmış yaptığınız yatırımın. Dolayısıyla burada da göz ardı edilen hususlardan birisi sosyolojik bakış açısı, antropolojik bakış açısı, psikolojik bakış açısı. İşte Amerika Birleşik Devletleri'ne bakıyoruz. 1920'lerde zaten kalkınmayı çözmüşler. Yani kalkınma sosyolojisi çalışmışlar, kalkınma antropolojisini çalışmışlar, psikolojisini çalışmışlar. Yani bu labor productivity, iş gücü verimliliğini artırmak için nasıl çalışabilir? Psikologlar bunu çalışmışlar. Sosyologlar çalışmış, antropologlar sosyal antropolog yönüyle çalışmışlar. Şehir bölge planlamaları zaten tarımın dışında öyle uzakta bir disiplin değil. Dolayısıyla disiplinleri bir arada görüyoruz. Ama geldiğimiz nokta itibariyle şunu görüyorum ben. Ekonomistler tarım ve kırsal kalkınmayı çalışmayı bırakmış. Genel anlamda söylüyorum. Vardır tek tük çıkabilir üniversitelerde bir iki tane. Sosyologlara bakıyorsun, kalkınma sosyolojisi çalışan yok. Kırsal sosyolojiyi çalışan yok kalkınma sosyolojisi. Antropologlara bakıyorsun, köyleri çalışan yok. Şimdi bir de böyle bir şey var. Tam da bu noktada ziraat fakültelerinin bu diğer disiplinlerle içli dışlı olmak zorunda.
Evet.
Nasıl şu anda akıllı tarımı konuştuğumuz günümüzde IT ile çok içli dışlı olmak zorunda ise diğer disiplinlerle de olmak zorunda.
Evet.
Bununla ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum.
Evet.
İstersen Burçak'la başlayayım, sonra da İsmail.